Evi kaybettim Metro. Mama silah yok diyorum. Nerede? Metro bize diyor.
Buldun mu Henry'yi?
Buldum.
Nerede Henry? Sobeledin mi?
Bak.
Sobele.
İşte buldum bunu.
Sobe yap.
Sobe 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 sobe.
Şimdi kimde sıra?
Harry.
Hadi bakalım şimdi Henry saysın, sen saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi Henry seni bulmaya geliyor.
Evet.
Neredeymiş bu çocuk? Neredeymiş acaba Emir? Emir'i bulmaya geliyorum. Buldum seni. <laughs> Henry buldu seni. Hadi gel.
Şimdi ben
Hadi şimdi sen.
Harry kaçtı. Sen sen sen.
Henry saklansın mı?
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nerede bu Harry?
Nerede acaba?
Buradan. Nerede?
Bilmem, saklanmış senden.
Bulamıyorum.
Hı.
Aa, buldum.
Buldu.
Abisi yedi. Harry sen sen değil mi? Evet. Bak buraya sakladım. Bak burası burası saklamaz. Gördün mü de?
<laughs>
Seni sen.
Şimdi Henry'de sıra.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Nerede acaba Emir? Emir, Emir geliyorum. Buldum seni. Geliyorum. Henry geliyor. Buldum seni.
Buradayım. Harry'e arkası.
Buldum seni. <laughs> Eşek de saklanmış bak.
Yani bu eşek.
Nerede acaba?
Ah, buldum. Buldum bunu.
Evet.
Harry buldum.
Henry buldu. Hadi al oyna sen Henry ile şimdi.
Tamam. Harry buraya bir mi? Ye ye ye. Buraya. Zaten üstüne pis olmuş. Onu hemen öpüyor. Öpüyor. Yutuyor. Harry sana seviyor. İt, seviyor.
Beni mi seviyor?
Evet. Hadi uçayım. Hadi uçayım. Hoppa. Yes. Yop.
Hoppa hoppa. Oy. Birazcık anne çamaşırı kopa kokarmış.
Evet, anne çamaşırları oraya asmış değil mi?
Çok güzel mi? Evet. Seni oturumun var mı? Seni burada tutuyorum ben sana. Uzun. Aa, evet diyorum. Anne diyorum. Hadi sen sabah oynayayım mı?
E oynuyorsun zaten sen Henry ile.
Hadi sen.
Benimle de oynarız, tamam.
Hadi sen. Hadi sen.